Biz elimizdeki voltaj regülatörünü bildiğimiz telefon şarj adaptörüyle besleyeceğiz. Tabii ki voltaj regülatörümüzün üzerinde in artı, in eksi, out artı ve out eksi kısımları var. Biz adaptörden gelecek olan voltajımızı şuradaki in artı ve in eksi kısmına bağlayacağız. Yani U S B'miz adaptöre girdiğinde şuradaki kablolardan in artı ve in eksi kısmına girecek kabloları bulmamız lazım. Bunun için de voltmetreyi kullanacağız. Elimdeki U S B kabloyu şu prizmin üzerinde bulunan U S B kısmına takıyorum. Buradaki U S B arkadaşlar kendimiz yaptık. Eğer bu projeyi görmek isteyen arkadaşlarımız varsa da hemen şu üstteki linke tıklayabilirler. U S B'mi takıyorum. Buradaki kabloları tek tek voltmetre ile deneyeceğiz. Rastgele deniyorum. Evet, beş voltumu buldum. Buradaki beyaz ve mavi kablo benim voltajımın geldiği kabloymuş. Peki hangisi artı, hangisi eksi nasıl anlayacağız? Şu an tekrar dokunduruyorum. Bakın voltmetrenin başında bir eksi var. Bu eksi şunu gösteriyor. Bakın şu voltmetremden gelen kırmızı kabloyu buradaki maviye dokundurduğumda kırmızı yanıyor. Şimdi bunları yön değiştiriyorum. Yani siyah probumu buradaki maviye dokunduruyorum. Bakın baştaki eksi gitti. Yani şu an buradaki artı ile eksi gerçek değerler. Yani kırmızı kablom beyaza dokunuyor. Demek ki şu beyaz benim artım, mavim de benim eksim. Yapacağım ilk şey micro U S B kablomdaki artı kabloyu buradaki in artı kısmına lehimlemek. Mavi kabloyu yani eksi olan kablomu da buradaki in eksi kısmına lehimlemek.
J S T kablomun siyah kablosuyla mini voltmetremin siyah kablosunu birbirine bağlıyorum. Yine aynı şekilde J S T kablomun kırmızısını mini voltmetremin kırmızısıyla birbirine bağlıyorum. Evet, son hali şu şekilde kırmızıya kırmızıya, siyahı da siyaha lehimledik. Yapacağım en son şey şuradaki siyah kabloyu, yani eksimizi şuradaki out eksi kısmına bağlamak. Buradaki kırmızı kablomuzu da buradaki out artı kısmına bağlamak. Arkadaşlar projemizi sonlandırdık. Bakın şu şekilde üzerinde mini voltmetresi olan ve U S B ile çalışan voltaj yükseltici regülatör yapmış olduk. Şuradaki J S T kabloyu işimiz olduğunda buraya şu şekilde takacağız ve çalıştırmak istediğimiz cihaz neyse bacaklar yardımıyla çalıştıracağız. Yapmış olduğumuz projemizi şuradaki beş volt girişine takıyoruz. Bakın üzerinde şu an yirmi nokta üç volt gözüküyor. Bu voltaj regülatörü yirmi sekiz volta kadar çıkış verebiliyor. Hemen üzerindeki şu pot yardımıyla voltajımızı artırıp azaltabiliriz. Şimdi düşebileceği en son voltaja kadar düşürüyorum.
Düşürebileceği en az voltaj dört nokta yedi volt civarında. Peki en yüksek ne kadar voltaj alabiliyoruz, ona bakalım. Evet, mini voltmetremiz yirmi sekiz nokta üç volta kadar voltajımızı gösterdi. Yapmış olduğumuz bu projeyle yapacağınız şeylerde sınırı yok. İsterseniz bunu bir şarj aleti gibi kullanın ya da isterseniz bir cihaz çalıştırın. Ben işe ilk önce şu şekilde üç altı voltla çalışan bir D C motorla başlayacağım. Yani voltaj hassasiyeti çok iyi. İstediğiniz voltajı nokta atış yapabilirsiniz burada. Şu an voltajımı on iki volta ayarladım. Modül ledim de şu şekilde çok güzel bir şekilde yandı. on iki voltluk şerit ledimizi dediğimizde deneyelim. Şu şekilde on iki voltluk ledimizde. Elinizde diyelim ki şu şekilde on iki volt yedi amper bir akünüz var. Bu akünüzü kutup başlarını şu şekilde kırmızıya, kırmızıya bağlayıp siyah da siyah bağlayıp akü şarjınızı da yapabilirsiniz. Yani iki ampere kadar akım verebilen bir cihaz olduğu için iki ampere kadar ne çalıştırmak istiyorsanız ister bir şarj cihazı olarak kullanın. Yani bu altı voltluk akü de olabilir. Onu da çalıştırabilirsiniz. Elimizdeki bir güç kaynağını kullanarak da, yani bu power bank var elimde bir tane. Şu an voltajım on beş nokta dokuz voltu gösteriyor. Biraz önce çalıştırmış olduğum cihazlardan birkaçını yine çalıştırabilirim. Voltajımı ilk önce on iki volta düşürüyorum. Şerit ledi deneyeceğim düzeneğimi. İlk önce modül ledimi deniyorum. Modül ledim sorunsuz bir şekilde çalıştı. Tabi bizim bu power bank'imiz beş volt bir amper çıkış veriyor. bir amperden daha fazla bir akım çekemeyiz powerbank'imizden. Yani bir ampere kadar çalıştıracağımız cihazları bu powerbank'le bu düzenekte çalıştırabiliriz. En son D C motorumuz için voltajı ayarlıyorum. beş nokta kırk beş volta ayarladım.
Bu şekilde de bu düzeneğimizi kullanmanız mümkün. Ben daha önceleri buradaki voltajı bilemediğim için ilk önce voltmetre ile potu çevirip voltajını ayarlıyordum. Bu da benim için ciddi bir sıkıntı oluyordu. Ama bu şekilde artık üzerindeki pot yardımıyla kaç volt olduğunu rahatlıkla anlayabilirim. Çok kullanışlı ve pratik bir proje oldu. Umarım faydalı video olmuştur. Kanalımdaki diğer videoları izleyip bana destek olabilirsiniz. Benzer videoların devam için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelen videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.